Panik atak ve anksiyete rahatsızlıklarının onlarca çeşidi var. Herkesi farklı şekillerde rahatsız ediyor. Kahvaltı yaptığım gün rahatsızlandığımı sonradan fark ettim. Yüksek ihtimal içtiğim çay ve yediğim peynirin etkileşimi yüzünden rahatsızlanıyordum. 3 yıl kahvaltı yapamadım. Peynir ve çikolata hakkında yeni bir şey öğrendim. Okuduğum yazıda peynirin ve çikolatanın insanın ruh dünyasını olumsuz etkileyebileceği yazıyordu. Çikolatanın içinde muhtemelen kakaoda bulunan kafeinden dolayı rahatsız edebilir diye düşünüyorum. Çikolata ne kadar koyuysa, bitterse içinde bulunan kafein miktarı artar ve rahatsız etme ihtimali artabilir. Fakat peynir ve çikolata sizde tam tersi olumlu etki de yapabilir. Mesela beni peynir olumsuz etkilerken çikolata çok mutlu hissetmeme yol açıyor. Doğal gıdalar bile bazen olumlu bazen olumsuz herkesi farklı etkileyebiliyor. Size iyi gelen bir gıda başkasına iyi gelmeyebilir. Başkasına iyi gelen bir gıda size iyi gelmeyebilir. Siz de yediklerinizin, içtiklerinizin üzerinde olumlu olumsuz etki yapıp yapmadıklarını kontrol edip anlayın, fark edin. Size iyi geldiğini, sizi rahatlattığını fark ettiğiniz gıdaları daha çok yiyip içebilirsiniz. Olumsuz etkilendiğinizi fark ettiğiniz gıdalara rahatsızlığınız geçene kadar ara vermenizi tavsiye ederim. Neler sizin panik atak ve anksiyete rahatsızlığınıza yol açıyor olabilir? Panik atak ve anksiyete rahatsızlığınızın sebebi, hareketsiz bir yaşam sürmeniz, sağlıksız beslenip kaliteli ve doğal gıdalarla beslenmemeniz olabilir. Bir konuyu bir şeyi yapmada aşırı gitmeniz ya da eksik, yetersiz yapmanız olabilir. Gıda alerjisi, alerjik reaksiyonlar, gıda intoleransı, ilaç besin etkileşimi, işlenmiş hazır gıdalar, içinde kafein ve uyarıcı bulunan yiyecek ve içecekler, gaz yapan yiyecek ve içecekler olabilir. Sizin ne yaptığınızda veya yapmadığınızda panik atak rahatsızlığı yaşadığınızı anlamaya çalışmanızı, fark etmenizi öneririm. Burada yazılan çare, çözüm yollarından başka farklı, alternatif çare, çözüm yollarını araştırıp, öğrenip uygulamanızı tavsiye ederim.